Bulduk, sağ olun. Hoş bulduk, sağ olun. Evet, hoş bulduk, sağ olun, var olun.
İlçemizde yapımı tamamlanan yatırımların açılış töreninde sizlerle birlikte bulunmanın mutluluğu ile hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Devletin, toplumun ve bireylerin mutluluğu, gelişmesi, kalkınması için eğitim en iyi çözüm yoludur. Eğitimin bu önemli toplumsal özelliğinden hareketle ilçemizde ve ülkemizde önemli eğitim yatırımları yapılmaktadır. Bu yatırımlar yalnızca okul ve derslik ile sınırlı olmamakta, geleceğin teminatı olan çocuk ve gençlerimize daha modern, daha çağdaş, daha sağlıklı mekanlarda eğitim hizmeti verilebilmesi için çalışılmaktadır. Kısa bir süre önce açılışını gerçekleştirdiğimiz Salihli Merkez Anadolu Lisesi Kız ve Erkek Öğrenci Pansiyonu'nda ülkemizin değişik yörelerinden yüzlerce öğrencimiz parasız yatılı olarak en modern, en sağlıklı ortamlarda barınmaktadırlar. Bugün de burada hem okul ve derslik hem de yemekhane gibi sosyal mekanların açılışında bir araya gelmiş bulunmaktayız. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, değerli davetliler. Şu anda bahçesinde bulunduğumuz Salihli Yiğitbaş İmam Hatip Ortaokulu altı bin iki yüz seksen yedi sayılı kanun doğrultusunda iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında öğretimine İmam Hatip Lisemiz bünyesinde başlamıştır. Mevcut lise binasının kapasitesinin yetersiz olması nedeniyle İl Özel İdaresi'nce yapımına iki bin on üç yılı Temmuz ayında başlanan okul binamız yaklaşık yedi ay gibi kısa bir sürede tamamlanmıştır. on sekiz derslikli İmam Hatip Ortaokulumuzun maliyeti bir milyon iki yüz altmış sekiz bin beş yüz bin, bir milyon iki yüz altmış sekiz bin beş yüz T L olup halihazırda yüz öğrencimiz eğitim görmektedir. Az sonra buradan toplu açılışlarını da gerçekleştirecek olduğumuz iki öğrenci yemekhanemiz bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi Mevlütlü İlköğretim Kurumu Öğrenci Yemekhanesi olup bu kurumumuzda halen iki yüz yetmiş altı öğrencimiz öğrenim görmektedir.
Bu okulumuza çevresindeki toplam on ayrı köy ve mahalleden yüz doksan altı öğrenci taşınmaktadır. Taşınan bu öğrencilerimize öğle yemeklerini ücretsiz olarak yiyebilecekleri modern yemekhane yine İl Özel İdaremiz tarafından yüz yirmi bir bin T L'ye yaptırılmıştır. Açılışını yine buradan gerçekleştireceğimiz ikinci yemekhane ise Çapaklı Kemal Akış İlköğretim Kurumu Öğrenci Yemekhanesi'dir. Halen yüz yetmiş bir öğrencinin öğrenim gördüğü Çapaklı'daki kurumumuza beş ayrı merkezden seksen öğrenci taşınmaktadır. Taşınan bu öğrencilerin sağlıklı bir ortamda yemek yemesinin sağlandığı yemekhanemiz İl Özel İdaremizce yüz yirmi üç bin T L'ye yaptırılarak öğrencilerimizin hizmetine sunulmuştur. İmam Hatip Ortaokulu ile aynı günde ek binasının temelini attığımız Milli Egemenlik Ortaokulumuz yedi yüz yetmiş beş öğrenci ve kırk personeli bulunan bir okul olup mevcut on yedi derslikli binasının yetersiz kalması nedeniyle ikili öğretime geçmek zorunda kalmış ve ek binaya ihtiyaç duyulmuştur. Duyulan bu ihtiyaç nedeniyle yapılan çalışmalar neticesinde İl Özel İdaremizce dokuz derslikli ek bina dört yüz yetmiş bir bin T L'ye tamamlanarak eğitime açılmış ve okulumuz normal eğitime geçmiştir. Eğitime yapılan bu yatırımlarla buralarda eğitim alacak olan, eğitim alan öğrencilerimizin en iyi şekilde yetişeceği,
Genel Sekreterim, Milli Eğitim Müdürüm, değerli mesai arkadaşlarım, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz Manisa'yı çok seviyoruz, Salihli'yi de çok seviyoruz ve her ay birkaç defa değişik vesilelerle Salihli'de bir araya gelmeyi Cenab-ı Hak bize nasip ediyor. Ve hep güzel vesilelerle bir araya geliyoruz. İki hafta önce bir seri açılış için bir araya geldik. Bugün yine e, bu zaman zarfında nihai işleri tamamlamadan okullarımızı, yemekhanelerimizi açıyoruz. Fakat yine tamamlayamadık. Salihli bizi bırakmıyor. Ee, inşallah herhalde bir on gün içinde bir vesile bulup e, Sarp beldemizdeki İlköğretim Okulumuzun, Yılmaz İlköğretim Okulu'nun, Eğer e, o güne tamamlayabilirsek e, Sağlık Meslek Lisemizin de açılışını yine bir vesile yapacağız. Bunlar çok gurur veren, insanı mutlu eden vesileler. Dün e, Gençlik Spor Bakanımızla birlikte hem Manisa merkezde hem Akhisar'da iki büyük yatırımın temelini attık. İkisinin toplam yatırım tutarı elli milyonun üzerinde ve bitirilme tarihi olarak verilen tarihte bir yılın biraz üzerinde. Bu da inşaat şartları itibariyle ancak tamamlanabileceği için mevcut teknolojik imkanlarla kısalmış inşaat süresi. Yani önünde herhangi bir finansman engeli olmaksızın işin ne kadar zaman içinde bitirilmesi teknik olarak mümkünse o süre içinde bitiriyoruz. Bu temel, e, benim göreve başladığımdan bu yana henüz dokuz ay tamamlandı. Bizim birlikte temelini attığımız bir bina. Temmuz ayının herhalde ortası gibiydi. Ee, hemen Ramazan gelmeden önce bir an önce temelini atalım diye Temmuz başında yer teslimi yaptığımız yerin hafriyatı tamamlanınca Temmuz ayının ortasında temelini attık. Şu anda açılışını yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ne mutlu bu tür e, yatırımları çocuklarımıza ihtiyaç duydukları tesisler ve imkanlar olarak en kısa sürede yapma becerisini, imkanını bize sağlayan e, devletimize, devletimizin görevlilerine, hükümetimize. İkinci bir hususu daha söylüyorum, söylemek istiyorum. Bu biraz önce söylediğim işin bütçe, işte ekonomik imkanlar, e, inşaat sektöründe kat ettiğimiz mesafeyle alakalı kısmı. Yine ne mutlu bizlere ki e, her bir e, ilimizin yöresinde ihtiyaç duyulan hususları takip eden değerli kaymakamlarımız var, değerli milletvekillerimiz var. Özellikle ben burada Muzaffer Bey'i hem tebrik hem de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendisi e, bu tür ihtiyaç duyulan hizmetlerin doğrudan iletilmesinde aslında bunu bizim diğer kanallarla daha seri hemen vakıf olup öğrenmemiz lazım. Ama bu konuda bizim eksiğimizi giderir tarzda çok değerli katkılar sunuyorlar. Ben kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizler de sizlerle birlikte çalışıyoruz.
Evet, e, bu mutlu günde e, sadece burada kalmayacağız. Ama ben e, başka bir açılışımız daha var. E, birkaç hissiyatımı daha paylaşmadan e, buradan ayrılmak da çok gönlüm el vermiyor. Biz devlet olarak bir takım imkanları çocuklarımıza sunmaya çalışıyoruz. Fiziki mekanlarını en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Ee, sıkışık kalabalık okullarda çocuklarımız eğitimini görmesin. Geçmiş dönemde yapılıp can güvenliği açısından, depreme dayanıklılık açısından güvensiz binalarda çocuklarımız hizmet e, almasınlar, eğitimlerini devam ettirmesinler diye bir e, seri çalışmalar yapıyoruz. Ayrıca eğitim araç gereçleri yönüyle Fatih Projesi gibi büyük bir projenin de dahil olduğu imkanlarla çocuklarımıza değişik fırsatlar, imkanlar sunmak istiyoruz. Fakat bizim yaptığımız sadece araç, gereç ve mekan temini. Bundan sonraki kısmı tamamıyla öğretmenlerimize ve çocuklarımıza düşüyor. Önünüzde çok önemli rehberler veya e, ulaşılması gereken hedefler var. Sizin önünüze, okulunuza ismini verdikleri bir Yiğitbaş Veli Hazretleri var. Sadece e, bilimsel alanlarda, teknik alanlarda yapmış olduğunuz katkıyla değil, topluma gönüllü katkılarla rehberlik ederek, ışık tutarak çevrenize, ailenize önderlik edebilme becerisini kazanmanızı öğütleyen bir okul ismi size verilmiş oldu. Aynı zamanda biraz önce çok değerli milletvekilimiz ifade ettiler. İmam Hatip'ten mezun olmuş e, çok başarılı doktorlar, milletvekilleri var. Sizin hemşehriniz. Ülkenin başbakanı yine İmam Hatip'ten mezun olmuş. Dolayısıyla siz hedefinizi en ileriye koyup bunu kendinizi geliştirme yönüyle ama asıl gayede ailenize, çevrenize, ülkenize ve insanlığa e, yardımcı olmak, bu e, toplumsal e, sosyal sorumluluk anlamında sorumluluklar çerçevesinde ilkeler belirlemek zorundasınız. Siz bu yolda ilerledikçe sürekli olarak yanınızda ilin valisi dahil bütün kademelerde sizlere yol açan, yardımcı olan kişiler göreceksiniz. Ben bunu buradan taahhüt ediyorum. Okulumuzun hem e, ilçemize hem burada eğitim gören çocuklarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu okulun yanında hemen yan tarafta yine aynı gün temelini attığımız Milli Egemenlik İlköğretim Okulumuzun e, dokuz derslikli bir ek binasını da tamamladık.
Okulumuzun da değerli öğrencilerimize hayırlı olmasını buradan temenni ediyorum. Tabii sadece eğitim derslikler ile sınırlı değil. Biz çocuklarımızı eğitim imkanı olmayan yerlerden diğer okullarımızın bulunduğu bölgelere taşıyoruz. Bu çocuklarımız gün boyu eğitim yaptıkları için yemekhane ihtiyaçları da düşünülüyor. Bugün üç tane bitmiş olan yemekhanemizin de açılışını yapacağız. Buradan Mevlüt ve Çapaklı'da yapılmış olan iki tane e, yemekhanemizin de açılışını yapıyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Okullarımıza yemekhanelerin sadece şöyle bir farkını bir vesileyle ifade edeyim. Milli Eğitim ve Bakanlık'tan gönderilen ödeneklerle e, ayrıca özel idarenin eğitim için ayırdığımız kaynaklarıyla bu imkanları sağlıyoruz. Ve gerçekten ciddi rakamları gururla söylüyorum, ilimizde, ülkemizde harcıyoruz. Ama bu yemekhane için yapılan harcama bu kapsamda yapılmadı. İlave bir kaynak e, özel idareden ayrılmak suretiyle yapıldı. Bu eğitime e, yine aynı bütçenin e, içinden ama ilave katkı olarak yapıldı. Ben emeği geçenlere, e, değerli milletvekillerimize, Milli Eğitimimizin, özel idaremizin değerli yöneticilerine, işçilerine, yüklenici firma çalışanlarına, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah. Bismillah.
Amin. Euzu.